Şu an.
Evet.
Hepimiz bu görsellikteysek arkadaşlar, güzergah editörüne tıklamadığımız butonlar var.
Evet hocam.
Onlara bir bakalım çünkü bizim için bu projenin aplike, yani araziye uygulanması için gereken rapor çok önemli. Onlara bir bakalım arkadaşlar. NetPro'ya tıkladığınızda yukarıda güzergah editörünün ana ikonuna bir kere tıklayın.
Evet.
Güzergah editörünün ana ikonuna bir kere tıklayın.
Tekrar
Sizden arkadaşlar açılan platformda bir güzergah tanımlaması isteyecektir. Burada sizden ricam güzergah K T B dosyasını arkadaşlar tamam diyerek açın tekrardan.
Üç tane dosya.
on üç tane tasarım geldi karşımıza arkadaşlar. Şimdi biz normalde buraya tıkladığımızda hata alıyorduk. Bir kontrol edebilir misiniz tekrardan? Birkaç kere tıklayın.
Kalkmış.
Zaten ne Bilmiyorum.
Gelmedi hocam bana.
Düzelmiş.
Ne istiyorsun Gerisi yok.
Tamam.
Tamam.
Hocam gelmiyor.
Gelmedi.
Düzelmiş hocam.
Tamam, çok şükür. Burayı düzelttik.
Gel öğretmenim. Gel gel.
Arkadaşlar bu editörü ben şöyle yorumlamanızı isteyeceğim. Şimdi ekran üzerinde bir, iki, üç, dört, beş diye burada gördüğünüz some noktalarından herhangi birine tıkladığınızda Netcad grafik ekranda kaydırdığınızda arkadaşlar o someyi ayrı bir nokta üzerinden gösterir. Şu an nereye tıklamışım? Şuradaymış. Şu nokta yönünden arkadaşlar ayrı bir görsellik üzerinden göstermeye çalışır. Burada örneğin herhangi bir some noktanızın üzerine tıkladığınız anda arkadaşlar projeniz üzerinde şunları görürsünüz. Şimdi ben herhangi bir someye tıklayacağım arkadaşlar. Misal sekize arkadaşlar bir kere tıklayabilir misiniz?
Büyük gösteriyor.
Hocam bende hata oluyor ya.
Biraz büyük. Siz eski kurulumu mu açtınız acaba?
Rengi değişti.
Yukarıda menülerde bir- birçok menü var mı?
Olabilir. Aynen eski. Eski. Kapatıyoruz hocam eskisi.
Kapatın evet.
Evet.
iki yüz on üç K zıplayacaksınız. Arkadaşlar bu görselliği biraz yorumlayalım. R olarak görünen yüz yetmiş beş nokta otuz sekiz kısım şu an görmüş olduğunuz yarıçapın arkadaşlar tanımlamasıdır. Şu an burada gördüğünüz kurbunuzun boyudur arkadaşlar. Dever olarak gördüğünüz kısım yüzde sekizlik olarak sizin çıkabileceği maksimum kısmı gösterir. Dev L bir, dev L iki, geçiş L bir, geçiş L iki gibi kısımlar var. Bunları gördünüz mü arkadaşlar?
Evet.
Dever geçiş noktası demek.
Evet. Evet.
Dever maksimum oluş, oluşacağı nokta.
Noktası.
Şimdi normalde arkadaşlar deverlerinizin uygulanırken alimandaki çatı eğiminden itibaren deverin değişim noktaları vardır. Bu noktalardan itibaren maksimuma gelene kadarki süre ayrıyetten hesaplanır projelere ve geçiş ve deve olarak yazılır arkadaşlar. Bunlar projenizde şunu söyler. Projenin düz hattının, yani arazi aplike ederken düşünüyorum arkadaşlar. Araziyi bu çalışmayı uygularken tam birinci belli metreye geldikten sonra artık burada yavaş yavaş değiştir dersiniz operatörünüze ya da formeninize ya da teknikerinize arkadaşlar beraber. Buradan yavaş yavaş artık farklı bir şey yapmaya başlayın dersiniz. Sağ tarafta gördüğünüz proje hızı, hız olarak proje hızı geldiyse tamam. Hiçbir sıkıntı yoktur arkadaşlar. Netcad eğer bu görsellikte proje hızına aykırı bir şey görürse buraya onu yazar. Mesela arkadaşlar kırk kilometre ile geçebiliyorum ben burayı der. elli ile geçebiliyorum der. Burası benim için sıkıntı der. Burada eğer proje hızı yazıyorsa tamam. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar.
Bu görseller üzerine biz en son kontrollerde kalmıştık. İşlemleri arkadaşlar tıklayabilir misiniz? İşlemlerden, kontrollerden minimum aliman uzunluk kontrolüne gelin bir kere daha tıklayalım arkadaşlar.
Deve minimum Ali. Tıklıyoruz hocam.
Netcad yaptığı bu çalışmada minimum aliman uzunluğumuzu yüz on metre olarak verir. Arkadaşlar her projede bu farklılık gösteren bir tanımdır. Mesela çok ilginçtir. Biz projeyi normal anlamıyla düz yollar üzerine yapmaya çalışırız ama her zaman düz yol da istenmez. Örneğin arkadaşlar yapacağınız on kilometrelik düz bir yol belki gündüz adam için güzel gelir. Gaza basar yüz seksen yüz doksanda gider. Ama gece o şoförü uyutur arkadaşlar. Düz bir yol istenmez. Mümkün olunca belirli bir yerden sonra sürekli viraja girsin. Girsin, ara boşa alsın, yukarı çıksın, aşağı insin gibi özel tanımlar istenir sizden arkadaşlar. Mesela Aydın, e, İzmir yolunu kullanan arkadaşım var mıdır acaba? Dümdüz bir yol var arkadaşlar. yirmi dört kilometre bir düzeltemediler orayı mesela.
Ben bilirim.
Uyuyoruz akşamları.
Evet.
Cidden biraz şey bir yol arkadaşlar, farklı bir yol. Ben buradaki pencereyi kapatıyorum arkadaşlar ve şimdi bir de şeye bakıyoruz. İşlemler, kontroller, minimum kurp uzunluk kontrolüne bakıyorum arkadaşlar. Minimum kurp uzunluk kontrolüne bakıyorum.
kırk metre.
Bu görselliğe tıklamamla beraber açılan pencerede proje için kırk metrelik bir minimum kurp uzunluğu vermiş arkadaşlar ki bu tanımlamayı altında bir kısa kurp bulunmamaktadır diyor. Hala diyor. Benim için uygun. Şimdi bu çalışmayı bitirdikten sonra arkadaşlar ben bunu çarpıya basıyorum. İşlemlerden kroki ve tablolara geliyorum. İşlemlerden kroki ve tablolara geliyorum arkadaşlar. Hocalarımız sizden şunları istemiş miydi arkadaşlar? İşte X M mesafesi, L, A, biseptris noktaları gibi gibi arkadaşlar.
Hmm.
Birçok tanım istemiştir sizlerden. Şimdi şuna bakacağız. Somelerimiz üzerinden neler alabiliyoruz onlara bakacağız arkadaşlar. İlk kontrolümüz. Ekranda kroki ve tablolardan some tablosuna bir kere tıklayabilir misiniz arkadaşlar?
Evet.
Tıkladığınızda şunu gösterir. Some süzgeciniz ne kadar olsun? Hepsini seçebilirsiniz arkadaşlar. Aşağıda proje başı son eklensin mi? Eklensin. Tamam diyelim arkadaşlar bu pencereye. İşlemler, kroki ve tablolar, some tablosu. Açılan pencereye tamam dedim arkadaşlar. Netcad fare imlecime bir tanımlama getirdi. Arkadaşlar şu editörü biraz kaydırıp fare imlecinizi ekranda şöyle biraz dolaşabilir misiniz? Şöyle bir tablo geldi arkadaşlar.
Gelmiyor. Gelmiyor hocam.
Geldi geldi.
Fare imlecinizi şöyle ekrana orta tekerlekle kaydırın arkadaşlar.
Fareye hareket etti.
Geldi evet. Bak,
Evet.
Yaklaşım tablo oluyor.
boş bir yere bas.
Yaklaşın arkadaşlar. Ve ekranda bir noktaya sol tuşa tıklayarak bu tabloyu ekleyin.
Hmm.
İstediğiniz herhangi bir noktaya sol tuşa arkadaşlar tıklayarak
Yerine koyalım.
Eklendi.
yeri hiç önemli değil.
Boş bir nokta lan.
Tıklayıp ekleyin arkadaşlar.
Ha.
Ekledik hocam.
Çok uzaklaşma lan. Yolun üstüne ekle.
Bu some isimlerini verirken çıkartıyor değil mi?
Ha, oraya ekle.
Hocam sağa basıp sonra
Değiştirebiliyoruz.
Baksana hepsini veriyor ya.
D, S, P.
T O'da.
Bunlar kendiliğinden geliyor.
Bunları değiştiriyoruz.
Bunları kurulumla değiştirebiliyoruz.
Üniversite
Bunlar standart sayılır.
Baksana abi.
Biz şunları değiştirebiliriz.
Excel bile yapmıyorsun.
Şu
Şunlar standart.
Onlar bir anlam ifade ediyor mu?
Evet, mesela sapma açısı, yarıçap, teğet boyu,
Sonra tablo. Tamam de.
Bisektris yapıyorsun.
kurp uzunluğu gibi bisektris noktaları gibi.
Yok. Yere koy.
Şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz tanımlamayı biraz yorumlayalım isterseniz. Ekran üzerinde gördüğünüz A, R, T, L gibi bazı tablo verileri var arkadaşlar. Bu arada ben sizin daha net görebilmeniz için arka plan rengini biraz daha açık bir ton tercih edeceğim. Bu görselliğiyle ilgili kontrolleri yaparken arkadaşlar ezberimizden konuşabiliriz. Örneğin A'ya baktığımızda bir şeyler var, R'ye baktığımızda bir şeyler var gibi. Ama benim size tavsiyem, masa üstüne gelebilir misiniz arkadaşlar? Masa üstünden Atatürk Üniversitesi Eğitim Verileri klasörüne girelim. Buradan arkadaşlar Veri Seti Net Pro klasörüne girelim. Dokümanlar klasörüne girelim. Ve Some bilgileri Word dosyasını ya zengin metin dosyasını çift tıklayarak açalım arkadaşlar. Şimdi bu görmüş olduğumuz some bilgileri tablosunda arkadaşlar yukarıdan şöyle aşağı indiğinizde somenizle alakalı ekranda birkaç görsellik gelecektir arkadaşlar. Bu görselliklerden L, A, L, T, R, A, R, T, O bilgilerin neler olduğunu projenin üzerindeki görselliklerden de takip edebilirsiniz. Lakin gelin şöyle yapalım. Bu pencereyi küçültüp ekrandaki grafiğe baktığımızda arkadaşlar Netcad'de A olarak bize vermiş olduğu nokta o somenin o anki sapma açısıdır arkadaşlar. R olarak görmüş olduğumuz kısım o kurbunuzun boyudur arkadaşlar. Boyunuz. Akabinde T olarak gördüğünüz ve L olarak gördüğünüz kısımlarda arkadaşlar tanjant ve projenin üzerindeki kurpların boy bilgilerini size bilgi gösterir. Burada B olarak gördüğünüz kısım arkadaşlar projemizin üzerinde tam somenizin hattıyla kurbunuzun tam ortasına düşen hattın mesafe bilgisidir arkadaşlar ki biseptris noktası olarak geçer. Bisep P ile miydi B ile miydi arkadaşlar?
P ile bisek, bisek.
Benim bildiğim içini ben rastgele yazmaya çalıştım. B noktası arkadaşlar biseptris noktanızı tanımlamanızı gösterir.
K ile değil mi lan? K ile lan. Bisektris.
Burada ayrıca belirtmek istediğim bir kavram var arkadaşlar.
Bisep, bisek.
Şimdi ekranımda yeşil renkli kalemimi, turuncu renkli kalemimi, mavi renkli kalemimi alıyorum.
Bisek.
Arkadaşlar tam şu noktaya geliyorum. Tam şu nokta. Bana yoğunlaşmanızı isteyeceğim. Tam şu noktadayım. Bu nokta benim mavi çizgimden yeşil çizgime geçtiğim nokta arkadaşlar. Yani mavi çizgim bitiyor, yeşil çizgiye geçiyorum. Literatürde bu noktanın özel bir metrajı var arkadaşlar. Normalde biz aliman olarak belirttik ama bazı literatürlerde bu alimanı siz tanjant diye görürsünüz.
Birazdan gelecek karşınıza. Spiral arkadaşlar T S. Kurbu da arkadaşlar İngilizce karşılığı olarak şöyle curve diye de görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tanım yapıyorum. Şu nokta benim için arkadaşlar normalde tanjantımda ya da alimanımda spirale geçtiğim nokta arkadaşlar. T S nokta. Benim şu noktam ise arkadaşlar bu sefer spiralden kurba geçtiğim nokta.
The origin.
Yani S
Spiral to curve, spiral to curve diye de bu S C yapabilirim. Şu nokta ise arkadaşlar benim için kurbdan spirale geçtiğim curve to spiral. Şu nokta ise arkadaşlar tam şurada göstermek istediğim. Bu noktam ise artık spiralimden ya da aynı hiza yazayım. Aynı yönde.
Finish görünüyor. T F.
Spiralimden tanjantıma geçtiğim nokta. Ve bu noktaların başladığı ve bittiği tanımlamalar arkadaşlar. Tanjantınızın arkadaşlar şuradaki başladığı ve bittiği nokta proje üzerinde metrik olarak tanjant origin to tangent final diye ekranınızdaki görsellikler olarak gelir arkadaşlar karşınıza. Tanjantınızın orijinali ve tanjantınızın final diye karşınıza böyle bir tanım getirir arkadaşlar. Spiral olmazsa tabii ki kurpların başladığı noktadan itibaren olur. Kurpu spiral olursa aşağıdan itibaren başlar arkadaşlar. Ekran üzerinde gördüğünüz bu noktaların projedeki metrik karşılığını ise aşağıda T O ve T F'den ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hemen aşağıda gördüğünüz X ve Y ise bu some noktasının koordinatını gösterir. Peki bu tanımın ötesinde neler var? İşlemler, kroki ve tablolar, aplikasyon tablosu diyor. Arkadaşlar aplikasyon aplike etmek ya da yabancı kökenli köken aynı öyle uygulamadan gelir arkadaşlar.
Uygulama.
Aplikasyon tablosuna tıkladığınız anda Netcad direkt olarak bir tablo çıkartır
De, dev gibi bir şey ya.
Neyi tıkladık onu?
karşınıza.
Neyi tıkladık ki?
İşlemler, kroki ve tablolar,
İşlemler, kroki tablolar.
aplikasyon tablosunu ekranda istediğiniz bir yere tıkladığınız anda arkadaşlar Netcad bu sefer de sizin karşınıza şöyle bir tablo getirir.
İşlemler, Kroki tablo, tablolar
Benim olmadı.
Bu tablo ne bizim için arkadaşlar? Asıl biz rapora bunu teslim ederiz arkadaşlar. Bütün projeci meslektaşlarımız şunu gösterir. Çünkü burada şunu görürsünüz söylersiniz siz.
Nasıl açıyorduk lan orayı?
P B olarak görünen kısım
Güzergahlar yok ya.
Hı.
arkadaşlar Türkçe bir kısaltma proje başlangıcınızdır. Yani sıfırıncı kilometrede
Güzergahı ana ikonuna bas.
Hı.
ilk somenizi görselliktir.
Gerçi buradaymış bak, altta benimki.
işlemler.
İşlemler, kroki ve tablolar,
Açık
O
aplikasyon tablosu.
Tablo.
değişik bir şey geliyor ya.
Onda da aynı şey noktaymış gibi bir şey var.
Bu ne lan böyle?
Hocam farklı bir şey geliyor.
Ee, bir yere bağlı.
İstediğiniz bir yere tıklayabilirsiniz. Boş bir yere tıklayın isterseniz.
Genel proje.
İşlemler.
Aynen. Genel projede sol üst istediğiniz bir yere tıklayın.
Buraya bir Proje tablo aplikasyon.
Gittim burada yok. Hocam bir bakar mısınız?
Aynen. Şöyle bir şey geliyor.
Aynen şöyle bir tablo. İşlemler, kroki ve tablolar. Pardon affedersiniz.
Tamam.
Tamam, şöyle bir şey geliyor.
Bir sağ tuşa tıklayabilir misiniz?
Şey taramadan
Buradan bir çarpıya basın, çıkın editörden.
alan planı alan.
Sakla ve çık deyin. Tabii ki.
Evet.
Evet deyin. Tekrardan güzergah editörüne girin. İşte tamam deyin.
Bu tablo ne?
İşlemlerden.
Arka tarafı siyah. Arka planı ya görünüyor mu?
Ekran herhangi bir yere tıklayabilir misiniz?
Ben mi söyleyeceğim her şeyi? Beyaz olur.
Bu arada ben kontrol alabilirim.